Dur vızıldayıp durma, yeter artık.
Anne nasıl ağlamam? Dayım birazdan her şeyi anlayacak.
Aa, bulacağız bir çaresini canım. Değil mi Yasemin, hı?
Vallahi ben karışmam. Sen ettin sen temizle.
Peki, peki. Ah bir bilsem şu işi nasıl temizleyeceğimi ya Rabbi.
Onu bilmem, birazdan kıyamet kopacak.
Sus, sus bakayım.
Hazır mıyız efendim? Başlayalım mı?
Bir bakalım. Melek hazır mısınız?
Evet abi.
Tamam, kızımız gelmiş. Şu nikaha başlayalım imam efendi.
Ben damat için iki şahit getirdim. İki şahit de geline lazım.
Öyle mi? O halde biri ben olurum, öbürü de süt oğlan olur.
Yetti artık yahu! Bir de kendi karımın şahidi mi olacağım? Ben Afife'nin kocasıyım, kocası!
Damat! Ne diyor bu ya? Ne diyor? Ne diyor ulan bu? Ne diyorsun ulan? Evet! Melek! Gel ulan benimle! Melek! Ne diyor bu herif?
Kim ne diyor abi?
Bana Afife'nin kocasını göster.
O!
Bu mu?
Hayır öteki.
Öyleyse bu.
Hayır onun yanındaki.
Afife, senin kocan kim?
Senin kocan kim?
Sen sus! Kim?
Vallahi annem bilir.
Yasemin, sen söyle.
Ne?
Afife'nin kocasını.
Birincisini mi ikincisini mi?
Bu kızın kaç kocası var?
3.
O ne demek?
İlk kocası, ikinci kocası, üçüncü kocası.
Sen sus Ramazan.
Benim adım Şaban.
Öyle ya, Ramazan sendin.
Benim adım da Bayram.
Şu halde Şaban sensin.
Hayır, ben Ramazan'ım.
Yeter! Çıldırtacaksınız beni! Siz şöyle geçin, siz de sıralanın şuraya. Bakalım anlayacağız kimmiş Şaban Ramazan Bayram. Şimdi ben kimi çağırırsam bir adım öne çıkacak. Tamam mı? Damat! Höş! Benimle alay mı ediyorsunuz? Geçin! Süt oğlan! Kuş beyinliler, daha kim olduğunuzu bilmiyorsunuz! Yerlerinize! Emir erim! Melek! Bu işin aslını anlat, yoksa bunlar katil edecek beni!
Dur abi, elini kana bulama. Senin asıl damadın bu.
Bu mu?
Evet.
Bak bir daha değişiklik istemem.
Peki.
Peki, bu kim?
Süt oğlum.
Seni hiç sevmedim süt oğlan.
Biliyorum, babamı da sevmezdiniz.
Sus! Peki sen kimsin?
Emir eliniz Ramazan.
Emir erim Ramazan. Seni gözümden ayırmayacağım Ramazan. Seni hiç unutmayacağım Ramazan.
Bu sefer de beni ağlatacaksınız kuman.